Kolektörler en büyük bize avantajı fiziksel olarak travmaları bir defa önledi. O da otomatikman size neticede bir hayvan bugün çok ucuz değil, pahalı. Yani bir de neticede üretim yaptığınız bir hayvanınızın yani bu eski sistemde bir travma yaşaması hem burada bizim veteriner arkadaşların iş gücü olarak zaman kaybetmesi artı bir de bir neticede sağmal ineğinizin uzun süre bir tedavi veyahut da yok olmasına varacak şekilde sıkıntılara neden olabiliyordu. Yani bu kolektörler sayesinde bize en büyük avantaj bu, yine dediğim gibi bu travmalar vesaire falan bunları çok ortadan kaldırdı diyelim. Tabii burada otomatik olarak da hayvanlarımızın yani travmalardan dolayı kayıplarını olabileceği düşüncesiyle bunlar da ortadan kalkmış oldu.